Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aslında tam olarak babaannemlere kahve yapacağım ama size bir bu arada marka tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar bu halamın aslında bir sürü şey var. Home bitkisel var, Home Clean var, Home Life var, bir de Home Vita var. Arkadaşlar şöyle oluyor yani. Bu halamın markası yani alışveriş yapabilirsiniz. Bir de arkadaşlar şu var. Aslında bir sürü markası var. Bir sürü. Bu da neymiş? Bitkisel konsantre bulaşık temizleyici. Ama ben bugün babaannemlere reis kahve yapacağım. Reis mi ne? Heh, reis kahve yapacağım arkadaşlar. 30 adetmiş içinde. Bu arada alışveriş yapabilirsiniz Home bitkiselden ya da hem ev için var. Hem başka içlerim var. İşte bulaşık deterjanları için. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz bu arada. İnternete yazarsanız hatta Home Bitkisel ya da Home Vita gibi işte bir şeyler bir şeyler <laughs> yazarsanız çıkabilir. Bu arada açıklamaya da koyacağım. Şimdi o zaman başlayalım. Bunu yapmak için arkadaşlar okumayı yapalım. Şu şekilde oluyor. Hazırlanışı: karışımın tamamını bir fincana boşaltın ve sıcak su ilave edin. Ben burada iki tane bu fincanlardan var. Uyarı ve saklama koşulları: serin ve kuru yerde muhafaza ediniz. Tavsiye edilen tüketim tarihi ve parti numarası ambalaj üzerindedir. Gerçekten arkadaşlar çok güzel. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Reiş mantarı kahvesini yapalım o zaman. Reiş kahve yani mantarlı kahve. O zaman hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak bakalım ne kadar var içinde. Vay canına arkadaşlar. Bakar mısınız? Bir sürü kahve var içinde maşallah. <laughs> Burada şu şekildeler. Kardeşim bu arada arkada telefona bakıyor. O yüzden ses çıkabilir arkadaşlar. Evet, bu gördüğünüz gibi bunlar böyle kahveler. Ben iki tane boşaltacağım. O zaman hadi boşaltalım. Şunu şuraya koyalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bunu yapacağım. Şu şekilde açalım. Makasımı alayım hemen. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bunu şimdi bu gerçekten çok garip bir rengi var gördüğünüz gibi. Tam olarak görebiliyor musunuz bilemiyorum ama. Bakar mısınız arkadaşlar? Tam net görüyor musunuz arkadaşlar? Bir dakika şöyle yapacağım. Bir dakika. Şu şekilde çok garip. Iy, nokta nokta bunlar ne biçim? Neyse ben koyayım sonra göstereyim arkadaşlar.
Evet. Biraz netleştireyim. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde. Tam olarak görebiliyor musunuz bilemiyorum ama çok garip arkadaşlar. Şimdi ikinciye geçelim arkadaşlar. İkinci paketimize hemen açalım. Bunu da kız açtık. Bunu da döküyorum hemen. Oh, çok garip kokuyor ama güzelmiş biraz. İkisi de aynı eşitlikte sanırım. Evet, kesinlikle aynı eşitlikte gibi ama gibi. Biraz daha boşaltayım da şunu. Evet, ikisi de bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi yine sıcak su koyacağız. O zaman hemen sıcak suyu alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sularını koydum, gösteremedim. Şimdi karıştıracağım. Kaşık alalım o zaman. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ben bunu birazcık karıştıracağım. Çok koyu bir renk aldı gerçekten. Bu tarafını da karıştırdım. Babaannem de sütü getiriyor. Harika oldu ya. Heh. Bunu şimdi nereye koyalım? Ha, şuraya koyalım arkadaşlar. Şimdi süt koyalım, getireyim. Evet arkadaşlar, cezveden sütümüzü koyuyoruz. Hemen şöyle başlayalım. Bismillah. Wow, rengi bir anda değişti ya. Evet, çok harika oldu arkadaşlar. Birazcık daha dökelim şuraya. Tamamdır. Evet, şimdi bunu karıştırıyoruz arkadaşlar. Koyu renkleri birbirine karıştırsın diye. Burada keçi sütü kullandık. Evet, çok harika oluyor. Bir dakika. Ha, bu arada arkadaşlar söyledim mi bilemiyorum ama bu organik keçi sütü daha sağlıklı olacağını düşündük paketli süt gıdalarındansa. Ay döktüm. Bu şekilde hemen silelim. Alta gitmesin ki şey olmasın. Renkleri Nescafe'ye benzedi aslında. Evet, çok güzel oldu, göstereyim arkadaşlar. Renkleri Nescafe'ye benzedi. <laughs> Çok harika ve çok sıcak gerçekten. Bayağı sıcak hem de. Arkadaşlar bu arada ben bunu bitirdim kahveyi. O yüzden şey yapmamız lazım arkadaşlar. Hemen kapatayım. Erdal geliyor. Tamam. Evet arkadaşlar, kahvelerimiz servise hazır. Afiyetle içebilirsiniz arkadaşlar. Siz de Home Bitkisel, evet, son kez söylüyorum bunu arkadaşlar. Home Bitkisel'den alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu ben şu anda söyleyemiyorum ama Birkaç sonraki videoda biraz haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. İzlerseniz tabii ki. Bunu özellikle arkadaşlar halamın izlemesini istiyorum. Dicle halamın izlemesini istiyorum. Ve arkadaşlar afiyetle içebilirsiniz. Hep servis hazır kahvelerimiz. Ve hepinizi çok seviyorum. Bay bay.